Ben Hatice, otuz beş yaşındayım ve iki yıl önce eşimi kaybettim. Dul maaşı alıyorum ama kira, fatura derken para yetmiyor. Bu ayda kirayı ödeyemedim. Ev sahibi Recep geldi kapıma. kırk beş yaşında, pek yakışıklı sayılmaz ama zengin bir adam. Hatice, kira üç aydır gecikti, dedi. Biliyorum Recep abi, maaş yetmiyor, dedim. Ne yapacağız peki, diye sordu. Çok utangaç bir şekilde, biraz daha süre verin, dedim. Süre veremem, ya öde ya çık, dedi. Ağlamaya başladım. Nereye gideceğim çocuklarla, dedim. O zaman bakışları değişti. Belki bir anlaşma yapabiliriz, dedi anlamlı bir şekilde. Nasıl anlaşma, diye sordum. Sen de anlıyorsun, dedi. Yüzüm kızardı. Ne demek istediğini anlamıştım ama kabul edecek durumda değildim. Recep'in teklifi kafamdan çıkmıyordu. Çok çirkin bir adam ama başka çarem yoktu. Kira vermek zorundaydım yoksa sokakta kalacaktık. Birkaç gün sonra yine geldi. Düşündün mü, diye sordu. Bu çok yanlış, dedim. Yanlış olan ne? Ben sana yardım ediyorum, sen de bana, dedi. Ama ben, dedim. Sen güzel bir kadınsın, ben de yalnız bir erkeğim, dedi. Zorla bir şey yapmayacağım, sadece, dedi. Sadece ne, diye sordum. Sadece biraz yakınlaşalım, dedi. Çok düşündüm. Başka çarem yoktu gerçekten. Sadece kira için, dedim titreyen sesle. Tabii, sadece kira için, dedi. Ama kimse bilmeyecek, dedim. Elbette, aramızda kalacak, dedi. O gün anlaştık. Çok utanıyordum ama mecburdum. İlk gece çok gergindim. Recep eve geldi. Rahat ol Hatice, sana zarar vermeyeceğim, dedi. Çok çirkin olmasına rağmen nazik davranıyordu. Ben çok heyecanlıyım, dedim. Normal, ilk kez, dedi. Yavaş yavaş, dedi. Sabahlığımı giymiştim, ellerim titriyordu. Çok güzelsin Hatice, dedi. Bu sözü hiç beklemiyordum. Teşekkür ederim, dedim utanarak. Yavaşça yaklaştı ve elimi tuttu. Çok yumuşak ellerin var, dedi. Bu dokunuş beklediğim kadar kötü değildi. Sen de çok naziksin, dedim. Her zaman nazik olurum sana, dedi. O gece çok nazik davrandı. Zorla hiçbir şey yapmadı. Nasıldı, diye sordu sonra. İyi, dedim şaşırarak. Gerçekten de kötü geçmemişti. İkinci ay geldiğinde artık o kadar gergin değildim. Merhaba Hatice, dedi gülümseyerek.
Merhaba Recep, dedim. Bu sefer daha rahatım. Çok güzel görünüyorsun, dedi. Teşekkür ederim, dedim. Gerçekten de kendime bakmaya başlamıştım. Sen de iyi görünüyorsun, dedim. Bu sözümü duyunca çok mutlu oldu. Gerçekten mi, diye sordu. Evet, dedim. O gece daha yakın olduk. Sen çok özel bir kadınsın Hatice, diyordu. Sen de özel bir erkeksin Recep, diyordum. Artık onu sadece çirkin olarak görmüyordum. Çok iyi kalpli bir adamdı. Seninle olmak güzel, dedi. Benim için de, dedim şaşırarak. Bu sözleri söylediğim için ben de şaşırmıştım. Üçüncü ay geldiğinde artık Recep'i bekliyordum. Bugün nasılsın, diye sordu. İyiyim, sen nasılsın, dedim. Artık normal konuşuyorduk. Çok iyiyim, seni görmek güzel, dedi. Ben de seni görmekten memnunum, dedim. Bu gerçek duygularım olduğunu fark ettim. Bluzumun düğmelerini açtığında artık utanmıyordum. Çok güzel vücudun var, diyordu. Teşekkür ederim, diyordum. Sen de güçlü bir erkeksin, diyordum. Bu sözler onu çok mutlu ediyordu. Seninle birlikte olmak çok güzel, diyordu. Benim için de çok güzel, diyordum. Artık mecburiyetten değil, istediğim için birlikte oluyorduk. Seni çok beğeniyorum Hatice, dedi. Ben de seni beğeniyorum Recep, dedim. Dördüncü ayda artık her şey değişmişti. Recep'i gerçekten bekliyordum. Merhaba güzelim, dedi geldiğinde. Merhaba yakışıklım, dedim. Artık onu yakışıklı buluyordum. Sen çok değiştin, dedi. Sen de, dedim. Daha mutlu görünüyorsun, dedi. Çünkü mutluyum, dedim. Ben de çok mutluyum, dedi. O akşam çok tutkulu geçirdik. Sen harikasın Hatice, diyordu. Sen de harikasın Recep, diyordum. Artık bunu mecburiyetten değil, severek yapıyordum. Seni çok istiyorum, diyordu. Ben de seni çok istiyorum, diyordum. Bu sözleri samimiyetle söylüyordum. İyi ki tanışmışız, dedi. İyi ki, dedim. Gerçekten de iyi ki tanışmışız. Beş ay sonra artık Recep benim için çok özel biriydi. Hatice, sen benim için çok değerlisin, diyordu. Sen de benim için çok değerlisin, diyordum. Sadece kira için başladı ama şimdi çok farklı, diyordu. Evet, çok farklı, diyordum. Artık onu gerçekten seviyordum. Çirkin olduğunu düşünmüyordum bile. Sen çok güzel bir kadınsın, diyordu her gün. Sen de çok güzel bir erkeksin, diyordum.
Seninle olmak hayatımın en güzel şeyi, diyordu. Benim için de, diyordum. Her ay beklediğim en güzel günlerdi. Seni çok seviyorum Hatice, dedi bir gün. Bu sözler kalbimi hızla çarptırdı. Ben de seni çok seviyorum Recep, dedim. Gerçekten de seviyordum onu. Altı aydır süren bu ilişki artık çok güzeldi. Seninle geçirdiğim geceler muhteşem, diyordu. Benim için de, diyordu. Artık sadece ayda bir değil, daha sık görüşmeye başlamıştık. Seni daha sık görmek istiyorum, demişti. Ben de, demiştim. Ayda iki kez olsa, demişti. Olur, demiştim. Artık kira için değil, birbirimizi sevdiğimiz için birlikte oluyorduk. Sen hayatımı değiştirdin Hatice, diyordu. Sen de benim hayatımı değiştirdin, diyordu. İlk başta çok çirkin bulduğum adam şimdi en yakışıklı erkek gibiydi gözüme. Sana aşığım, diyordu. Ben de sana aşığım, diyordu. Gerçekten de aşıktık birbirimize. Bu çok güzel bir ilişki, diyordu. Evet, çok güzel, diyordu. Sekiz aydır Recep ile çok güzel bir ilişki yaşıyoruz. Artık ayda iki kez buluşuyoruz ve ikimiz de çok mutluyuz. Sen benim hayatımın aşkısın, diyor. Sen de benim, diyorum. İlk başta mecburiyetten başlayan bu ilişki şimdi gerçek aşka dönüştü. İyi ki o gün cesaret etmişim, diyor. İyi ki kabul etmişim, diyorum. Sen çok özel bir kadınsın, diyor her gün. Sen de çok özel bir erkeksin, diyorum. Kira vermiyorum ama bu artık önemli değil. Onu sevdiğim için birlikte oluyorum. Seni çok istiyorum, diyor. Ben de seni çok istiyorum, diyorum. Bu böyle devam edecek, diyor. Umarım, diyorum. Çok mutlu bir ilişkimiz var artık. Seni hiç bırakmayacağım, diyor. Ben de seni hiç bırakmayacağım, diyorum. Bir yıldır Recep ile çok mutlu bir ilişki yaşıyoruz. Seninle geçen bu yıl hayatımın en güzel yılı, diyor. Benim için de, diyorum. Artık evlilik teklif etmeye başladı. Benimle evlenir misin, diye sordu. Düşünmem lazım, dedim. Düşün ama çok bekletme, dedi gülümseyerek. Seni çok seviyorum, diyor her gün. Ben de seni çok seviyorum, diyorum. İlk başta çok çirkin bulduğum bu adam şimdi hayatımın aşkı. Sen hayatıma anlam kattın, diyor. Sen de benim hayatıma anlam kattın, diyorum. Bu böyle sonsuza kadar devam etsin, diyor. Evet, sonsuza kadar, diyorum. Çok güzel bir aşk hikayemiz var. İyi ki o gün cesaret etmişim, diyor. İyi ki diyorum. Bugün Recep ile yaşadığımız bu güzel aşk hikayesini düşünüyorum.
Maddi zorluklar yüzünden mecburen başlayan ilişki, gerçek aşka dönüştü. İlk başta çirkin bulduğum adam şimdi en yakışıklı erkek benim için. Seni çok seviyorum Hatice, diyor her gün. Ben de seni çok seviyorum Recep, diyorum. Artık kirasız oturuyorum ama bu önemli değil. Onu sevdiğim için birlikte oluyorum. Ayda iki kez buluşuyoruz ve çok mutluyuz. Sen hayatımı kurtardın, diyor. Sen de benim, diyorum. Evlilik teklifini de kabul etmeye karar verdim. Evet, seninle evleneceğim, dedim dün. Çok mutlu oldu. Sizin de böyle beklenmedik aşk hikayeleriniz var mı? Yorumlarda paylaşın. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aşk hikayeleri için çan simgesine basın. Sevgiyle kalın.